Merhaba arkadaşlar, Servin'in mutfağına hoş geldiniz. Artık sonbahar ayına girdik. Zeytinlerimiz olmaya başladı. Bugün pazardan yeşil zeytinlerimizi aldık. Şöyle ne kadar güzel, bakar mısınız? Şöyle yapayım. Şimdi bugün çizmesini göstereceğim. Daha sonra Fatma deriz biz Tire'de. Fatmasını göstereceğim. Bu çizme zeytin yapıyoruz bugün. Bu her gün suyunu değiştirirseniz on beş günde olur. Değiştirmezseniz, ilk suyunda bırakırsanız eğer bir yıl sonra bile zeytininiz erimeden kalıyor. Yalnız ilk suyunda. Şimdi şöyle çiziyoruz. Bir bakar mısınız? bir, iki, üç. Bu şekilde üç tane çizgi. Birkaç tane göstereyim. Yaz bu şeyde kalmasın. Çekirdeğe kadar gelirse zeytininiz çabuk olur. Eğer bunu altı ay sonra sudan çıkarıp kullanmak istiyorsanız iki çizgi yeterli. Ama biz bir ay içinde yemek istiyoruz. O yüzden üç çizgi. Tekrar göstereyim. bir, iki, üç. üç çizgi. Bu şekilde bunları hazırlayıp kavanozumuza dolduracağız suyun içerisine. Badem gibi zeytinler. Bugün çizme zeytin çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, zeytinimi çizdim. Kavanoza doldurdum. Şimdi ağzına kadar suyunu ilave edeceğim.
Suyunu her gün değiştireceğim çünkü biz zeytinimizi hemen yemek istiyoruz. Eğer siz hemen yemek istemiyorsanız her gün değiştirmeyin. Yiyeceğiniz kadarını bir küçük kaba alın, onu değiştirin. E, şimdi bunu e, ilk suyunda bırakırsanız zeytininiz erimeden altı ay dayanıyor. Limon tuzu ben kesinlikle kullanmıyorum. E, çünkü sağlığa zarar olduğu tespit edilmiş. O yüzden ben sadece kendi suyunda bekletiyorum. Kendi suyunda da bekletince çok güzel doğal ortamda zeytinlerimiz acısını atıyor. Hepinize tavsiye ederim. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu şekilde zeytinlerimiz çok güzel olacaklar. on beş gün sonra yiyeceğiz. Suyunu zeytinlerimizin üzerine kadar dolduruyoruz kararmaması için.